Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilmiş olmasına rağmen kılıcını kuşanmak, zırhını giymek zorunda kalmıştır. Ashabıyla birlikte i'lâ-i kelimetullah için Allah'ın sözü, la ilahe illallah sözü en yüce olsun ve yeryüzünde hakim olsun diye savaş meydanındadır, Uhud dağındadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kapattık mı gözlerimizi? Hayır, Müslümanlar, açın gözlerinizi, açın. Bugün yeni Uhud savaşları verilmekte. Bugün yeni Hamzalar şehit düşmekte. Bugün Musablar yine şehit düşmekte. Yetmez mi uyuduğun ey ümmeti Muhammed? Ashab-ı Muhammed de uyusaydı bugün İslam sana ulaşır mıydı ey kardeşim? Uyuduğumuz için, gözümüzü açmadığımız için bugün Uhudlar gidiyor elden, bugün yeni Hamzalar gidiyor elden, bugün Mescid-i Aksa gidiyor elden, bugün Şam gidiyor elden, bugün Türkiye'nin bir kısmını elden götürmeye çalışanlar var. Bugün Afganistan alev alev yanıyor, bugün Arakan, bugün Türkistan kanıyor. Uyuduğumuz için, gözlerimizi açmadığımız için, kendimize gelmediğimiz için, Allah'ın kitabını güzel bir şekilde okumadığımız için, Resulünün sünnetini, siyerini anlamadığımız için dün yaşananlar bugün de yaşanıyor da hangi safta yer alacağımıza bir türlü karar vermediğimiz için Batı'nın gösterdiği yerden, batılın gösterdiği yerden, fasıkların, kafirlerin, Amerika'nın medyasının gösterdiği yerden hadiselere baktığımız için Uhudlar gidiyor bugün, Hamzalar düşüyor bugün, Musablar şehit oluyor bugün ama ümmet hala uyumakta.